Ve UEFA ülke puanları sıralamasında sevindirici gelişme yaşandı. Teşekkürler Fenerbahçe. Türkiye'nin bu sezon başında dört takımla on ikinci sırada başladığı Avrupa Kupaları macerasının sezon henüz sonlanmadan mutlu sonla bitmesi kesinleşti. Ülkemiz garantiledi. Şöyle ki UEFA kulüp müsabakaları ülkeler sıralamasında şu anda dokuzuncu basamakta bulunan Türkiye, takipçilerinden İskoçya'nın tek temsilcisi Rangers'ın elenmesi nedeniyle ilk ondaki yerini garantiledi. Böylece iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu Süper Lig şampiyonunun yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılması kesinleşti. Umarız Şampiyonlar Ligi'ne Fenerbahçe gider. Diğer yandan Sarı lacivertlilerin efsanesi Rıdvan Dilmen çeyrek finali değerlendirdi. Canlı yayında. Bu Union Saint Gilloise Galatasaray'ı eleyen Sparta Prag'dan daha iyi bir takım. Bizim ligimizde şampiyonluğun en büyük favorisi olurlar. Adımın Rıdvan olduğu kadar eminim ki İrfan Can'a altmış dakika oynatacağım seni bu maç ve Trabzonspor maçında seni ilk on birde oynatacağım dedi İsmail Kartal. Fenerbahçe çok güçlü bir rakibi eledi. İsmail Hoca'nın en büyük başarılarından biri rotasyonu çok iyi kullanması bu sene ve oyuncuları doğru zamanlarda oynatması. Tebrik ediyorum İsmail Hoca'yı. Tadic'in Fenerbahçe için vazgeçilmez bir oyuncu olduğunu oynamadığı maçlarda görelim. Bu arada Fenerbahçe Ali Koç'u da haklı çıkardı. Ali Bey, totemi bozmak zorundayım. Ceferin geliyor sözü vardı ve maça geldi. Fenerbahçe'de kaybetti ama olsun, en azından çeyrek finale çıktı takım dedi.